Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Hocanız. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler umarım ki yerindedir. Arkadaşlar fonksiyonlar 14. dersimizdeyiz. Bu dersimizde mutlak değer fonksiyonunu işliyoruz. Buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk olarak her zaman olduğu gibi tanımla başlıyoruz. Mutlak değerli ifade içeren bir fonksiyonun grafiği çizilirken mutlak değerli ifadeyi sıfır yapan değerlere kritik değerler denir. Öncelikle kritik değerin ne demek olduğunu öğrendik. Örneğin bir fx fonksiyonumuz var. Fx fonksiyonu x eksi 1'e eşit. İşte diyor bu ifadeyi sıfır yapan bir değer varsa, ki nasıl sıfır yaparız arkadaşlar biz bu değeri? X eksi 1'i sıfıra eşitleriz. X buradan ne çıkar? 1. İşte bu x değeri kritik noktadır. Ve bu kritik nokta önce bulunur. Tamam hocam, buldum. Sonra tanım kümesi bu kritik değerlere göre fonksiyon parçalı fonksiyon haline getirilir. Demek ki benim çıkaracağım sonuç şu arkadaşlar. Bir mutlak değerli fonksiyon verildiğinde biz onunla ilgili işlem yapabilmemiz için ya da grafik çizebilmemiz için onu neye çevirmemiz gerekiyor? Parçalı fonksiyona çevirmemiz gerekiyor. Dilerseniz bunu örnek üstünde inceleyelim. İlk örneğimiz fx mutlak x fonksiyonu parçalı fonksiyon olarak yazıp bu fonksiyonun grafiğini çizin diyor. Arkadaşlar ilk olarak neye bakıyorduk? Kritik noktaya bakıyorduk. Kritik nokta fonksiyonun içine sıfır yapan değer, mutlak değerin içini sıfır yapan değer. O zaman x eşittir 0 nasıl bir noktadır arkadaşlar? Kritik noktadır. Ben bu kritik noktaya göre ne yapacağım? Bu fonksiyonu parçalı fonksiyon haline getireceğim. Şimdi biz biliyoruz ki mutlak x'li bir ifade verildiğinde arkadaşlar x sayısı eğer ki sıfırdan büyük ya da eşitse ve x sayısı sıfırdan küçükse fonksiyonumuz farklı davranıyordu. Benim x sayım sıfırdan büyük eşitse mutlak değeri iyi hatırlıyorsunuzdur umarım. Çünkü hatırlaman gerekiyor. Biz ne diyorduk? X içerisi, mutlak değerin içerisi sıfıra eşit ya da sıfırdan büyükse dışarı aynen çıkıyordu. X olarak çıkacaktır. Fakat mutlak değerin içi negatif bir sayısı dışarıya işaret değiştirir, çıkar demiştik. O halde ben artık fonksiyonumu yazabilirim arkadaşlar. Fx fonksiyonunu parçalı fonksiyon için yazmak için öncelikle şu parantezi koyuyoruz. Ne diyeceğiz? X büyük eşit 0 ve x küçük 0 gibi iki tane kuralım var. Bu kurala göre fonksiyonun kuralı neler olmalı? X büyük eşitse 0'dan fonksiyon direkt x olarak adlandırılacak. X sıfırdan küçükse ne yazacaksın arkadaşım? Eksi x olarak yazacaksın. Bakın parçalı fonksiyona çevirdik. Bir önceki dersimizde biz ne anlattık? Parçalı fonksiyon. Grafiğini anlattık. Çizimini anlattık. Buyur gel çizelim. Arkadaşım umarım bu fonksiyonu hatırlıyorsundur. Hani y eşittir x fonksiyonu. Birinci açı ortay Hatırladın mı bunun grafiğini? Y eşittir eksi x. Bu da onun y eksenine göre simetriydi. Öncelikle bunu çizeceğiz. Ama hangi noktada çiziyorum dikkat et. X'in sıfırdan büyük ve eşit olduğu yer. X'in sıfıra eşit olduğu nokta burası. Tamam hocam. X'in sıfırdan büyük olduğu yer sağ taraf. Sol tarafı görmezden gelebilirim. Sağ tarafta hangi kuralı kullanacağım? Y eşittir x kuralını. Bakın burası aslında y eşittir x demek. Y eşittir x'i çiziyorum. Y eşittir x. 1'e 1 noktasından, 2'ye 2 noktasından, 3'e 3 noktasından devam edip gidecektir. Dikkat et, bu noktaların hatta koordinatlarını istesem yazabilirim. 1'e 1. Bu noktayı yazıyorum. 2'ye 2 noktası değil mi arkadaşım? İşte bu yazdığımız kısım, daha doğrusu bir çizdiğimiz kısım neresi? X'in sıfırdan büyük ya da eşit olduğu kısım. Burayı hallettik. Geldik ikinci bölüme. X'in sıfırdan küçük olduğu bölge. Kapattım. Grafiğimin sağ tarafını. X'in sıfırdan küçük olduğu bölge biliyorsun ki bu taraf. Yani sol taraf. Burada ne yapacağız? Y eşittir eksi x grafiğini çizeceğiz. Bakın benim burada çizmem gereken grafik y eşittir eksi x'in grafiği. Bunun grafiği nasıldı? Y eşittir x'in x'e özür diliyorum. Y eksenine göre simetriye alınmış grafikti. O halde bunu da çizmek isteseydik şu şekilde devam ettirecektik ve grafiğimiz bu şekilde uzanacaktı. Dikkat edin bu çizdiğim noktalara. Bakın eksi 1'e artı 1. Gerçekten x yerine ben eksi 1 koyarsam y değerine çıkacak artı 1. Aynı şekilde ben x değerine eksi 2 verirsem y değerim ne çıkacak? Artı 2. Aynı şekilde ben x'e eğer eksi 3 değerini verseydim y değerim de yine artı 3 değerini alacaktı. İşte size arkadaşlar fx eşittir mutlak x'in grafiği. Aslında ekstra bir olayı yok. Senin tek bilmen gereken önemli olan nokta nedir? Senin mutlak değerli ifadeyi öncelikle parçalı fonksiyona çevirmen gerekiyor ve o parçalı fonksiyonun grafiğini çizmen gerekiyor. Gelin başka bir örnekle devam edelim. Şimdi mutlak değerli fonksiyonların grafiği için harika bir kural veriyoruz. Mutlak değerli fonksiyonların grafiği çizilirken mutlak değer yokmuş gibi grafik çizilir. Grafik yokmuş gibi ne yapıyormuşum birinci kuralım? Grafiği çiziyormuşum. Daha sonra x ekseninin altında kalan kısımların x eksenine göre nesi alınıyormuş arkadaşlar? Simetriye alınıyormuş. Gelin bunu örnekle incelemeye çalışalım. Fx eşittir x eksi 2'nin grafiği bize verilmiş. Tamam, grafik yokmuş da özür dilerim. Mutlak değer yokmuş gibi grafiği çizdik. Oldu. Şimdi mutlak değerli halini yani fx eşittir mutlak x eksi 2'yi çizebilmek için x eksenine göre nesini alıyorum? X ekseninin altında kalan kısmın simetriğini alıyorum. Şimdi x ekseninin üstünde kalan kısma bakıyorum ve bunu hiç değiştirmeden birebir aynen çiziyorum arkadaşlar. Çizdim hocam.
Daha sonra bakın x ekseninin altında kalan kısmın x eksenine göre simetriye alındığında bu noktadan başladıysam eğer dikkat edin şu hizalamada devam edeceğim. Çünkü birebir nokta nokta simetriğini alıyorum x eksenine göre. O halde benim fonksiyonum şu şekilde devam edecek. Yani ben şu an fx eşittir mutlak x eksi 2'nin grafiğini bu yöntemle çok kolay bir şekilde buldum. Neymiş kural? Öncelikle mutlak değer yokmuş gibi grafik çizilir. Ardından x ekseninin altında kalan parçanın x eksenine göre nesi alınıyormuş? Simetri alınıyormuş ve sonuç bu. Bu örneğimizde bir parabol grafiği verilmiş arkadaşlar. Gx eşittir x kare eksi 1. Gördüğünüz gibi parabolün grafiği çizilmiş. Biz bu parabol grafiği eğer mutlak içerisinde olsaydı grafiğini bulmaya çalışacağız. X kare eksi 1'in bakın aynı şekilde yazdım. Ekstradan ne yaptım? Mutlak değer yaptım. Ne yapıyorduk? X ekseninin üstünde kalan kısımları aynen çiziyorduk. O halde bakın artı 1 ve eksi 1'de değerler var. Artı 1 ve eksi 1'de değerlerim var. Bunu şu şekilde yukarı alıyorum. Bakın bu birinci kolu. Şurası ikinci kolu. Tamam hocam, bunları çizdik. Bundan sonra x ekseninin altında kalan kısmı ne yapıyorsun? Simetriğini alıyorsun. Nereden geçmiş aşağıda y ekseninde? Eksi 1'den geçmiş. O halde simetriğini aldığında nereden geçmesi gerekiyor? Artı 1'den. Aynı şekle benzetiyorsun. Bak şu şekilde simetri alınıyordu değil mi? Bakın simetriğini alıyorum. Simetriğini aldığımda oluşan grafik buna benzeyecektir. Biz neyin grafiğini çizdik? Gx eşittir mutlak içerisinde x kare eksi 1'in grafiğini çizdik. Oldu mu? O zaman gelin başka bir soru yapalım. Evet, karşımızda güzel bir örnek var arkadaşlar. Fx eşittir 2x eksi 4 fonksiyonunun grafiğini çiziniz diyor. Ne yapıyoruz bu tarz sorularda? Önce kritik noktayı buluyoruz. Bakıyorum kritik noktası bulunuyor. Mutlak değerli ifadenin içerisinde neye eşitliyorduk? 0'a eşitliyorduk. 2x eksi 4 0 ise 2x eşittir 4. Buradan da her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir ne olarak bulunacaktır? 2 olarak bulunacaktır. O halde ben hemen bir sayı doğrusu çiziyorum. Ve bu da sayı doğrusu üzerinde x eşittir 2 noktasını gösterdim. X eşittir 2'nin sol tarafında mutlak değerliden dışarı farklı çıkacağım. Sağ tarafına farklı olarak çıkacağım. Peki başlayalım. X eşittir 2'den küçük değer verirsem, örneğin 1 ya da 0 verirsem, 0 verdiğimi düşünelim. Mutlak değerin içi ne olacaktır? Eksi 4. Bu ne demek arkadaşlar? Mutlak değerin içi negatif değer alırsa işaret değiştirerek dışarı çıkar. Yani artı 2x dışarıya eksi 2x, eksi 4 dışarıya artı 4 olarak çıkacaktır. Tamam hocam, burayı hallettik. Gel sağ tarafa geçelim. X eğer ki 2'den büyükse arkadaşlar 3, 4 gibi değerler yazarım ve içerisi pozitif değer alır. Ve içerisi pozitifse arkadaşım ne yapıyorum? Dışarıya aynen çıkarıyorum mutlak değerli ifadelerde. Bakın iki tane denklem elde ettik. Bunu hemen parçalı fonksiyon şeklinde yazmaya çalışalım. Birinci elde ettiğim denkleme 2x eksi 4 dersem, ikincisine eksi 2x artı 4 dersem, gelin hangi sınırlarda bunun olduğunu bulalım.
X 2'ye eşit ya da 2'den büyükken bunu elde ediyorum. X 2'den küçükken de alttaki denklemi elde ediyoruz. Şimdi gelelim bu grafiği çizmeye. Arkadaşlar ben yukarıdaki grafiği çizeceğim. Ardından x eksenine göre nesini alacağım? Altta kalan kısmın simetrini alacağım. Kuralda da görmüştük. Şimdi bakalım bunun grafiğini çizebilmem için ilk olarak x'e 0 veriyorum. X'e 0 verdiğimde elde ettiğim değer 2 çarpı 0 eksi 4'ten eksi 4'tür. Yani senin noktan 0'a eksi 4 noktası arkadaşım. Gel şimdi y'ye 0 verelim birlikte. Y'ye 0 verdim. 2x eksi 4 0'a eşitse eksi 4'ü attım karşıya. 4 eşittir 2x. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde x ne geldi? 2 geldi ki zaten bunu yukarıda yapmıştık. Ya buradan gelen noktamız 2'ye 0 noktası. Gelin noktaları gösterelim. 2'ye 0 noktası burası arkadaşlar. 0'a eksi 4 noktası muhtemelen burada bir yerde. Ne yapacağız? Bu doğruları birleştireceğiz. Hadi birleştirelim. Şu şekilde başlıyorum. Yukarı doğru gidiyorum. Yukarı doğru böyle çıktım. Hocam niye burayı çizik çizik yaptın dersen. Arkadaşlar biz x eksenin üstünde kalan yani x büyük eşit 2'den olan kısmı çizdik. Şimdi ne yapacağız? Altta kalan kısmında ne yapıyor? Denklemimiz değişiyor. Eksi 2x artı 4 oluyor. Peki burayı tek tek hesaplayıp bulacak mıyız? Gerek yok. Ne yapıyorduk bunun için arkadaşlar? X ekseninin altında kalan kısmın simetriğini alıyorduk. O halde ben bu kısmın simetriğini alırsam fonksiyon grafiğim ne yapacaktır? Buna benzeyecektir. Artık yazabilirim. Bulduğumuz fonksiyon grafiği fx eşittir mutlak içerisinde 2x eksi 4'ün grafiğidir. Arkadaşlar son sorumuz sert bir soru. Her kitapta 9. sınıf kitabında göremeyeceğiniz tarzda bir örnek. Bakıyoruz örneğimize. Fx mutlak x artı mutlak x artı 3. F r'den r'ye fonksiyonu parçalı fonksiyon biçiminde yazınız diyor. Ne yapıyorduk parçalı fonksiyon biçiminde yazmak için? Öncelikle kritik noktaları buluyorduk. Mutlak x'in kritik noktası nasıl bulunuyordu? Mutlağın için neye eşitliyordun? 0'a eşitliyordun. O halde birinci kritik noktan x eşittir 0 noktası. Gelelim bu ifade. Bu ifadenin içini sıfırlayan noktayı arıyoruz arkadaşlar. X artı 3. X artı 3'ü 0'a eşitlediğimizde x'in değeri ne gelecektir? Eksi 3 gelecektir. O halde benim iki tane kritik noktam var. Benim bu iki kritik noktaya göre hareket etmem lazım. Bakın arkadaşlar. Fx mutlak x artı x artı 3 ifadesini şu şekilde parçalamaya başladık. Bu en sol tarafa x'in eksi 3'ten küçük olduğu taraf olarak kabul edeceğiz. Arada kalan kısmı X eksi 3'ten büyük olabilir ama hala sıfırdan küçük olabilir. Fakat son kalan yere ne yazacağım? X denen sayı sıfırdan büyük olabilir. Yani biz bütün ihtimalleri göz önünde bulunuyoruz. Şimdi x'in eksi 3'ten küçük olduğunu düşünüp mutlak değerden dışarı çıkarıyorum. Eğer ki senin x'in eksi 3'ten küçükse bu ifadenin içi negatiftir. Ve negatif ifadeler dışarıya mutlağın dışına çıkarırken işaret değiştirir. Bakın ne oldu? Eksi x oldu. Yine aynı şekilde x artı 3. Ben x'e eksi 3'ten küçük bir değer verirsem, yani eksi 4 gibi bir değer verirsem bunun içi negatif çıkacaktır. Yani mutlağın içi negatifse dışarıya işaret değiştirerek çıkar. Eksi x eksi 3 olarak çıkar. Peki ben bu işlemi yaptığımda ne gelecek? Eksi 2x eksi 3 şeklinde bir ifade elde edeceğim. X eksi 3'ten küçükse senin çizmen gereken fonksiyon bu. Geldim buraya. Eksi 3 ile 0 aralığındaki eksi 3'e dahil olabilir. Bir değer verdiğimizde. Mutlak x'in içi hala negatif olacak. İstersen içerideki aradaki değerleri ver. Bak eksi 1 ver. Eksi 2 ver. Gördün mü mutlak x? Hala negatif. Negatifse dışarıya nasıl çıkarıyorum ben o ifadeyi? Önüne eksi koyarak ya da işaret değiştirerek demiştik. Aynı şekilde x artı 3'ün içerisine eksi 3 ile 0 aralığında bir değer veriyoruz arkadaşlar. Örneğin eksi 1. Sen buna eksi 1 verdiğinde eksi 1 artı 3 tane yapacaktır? Artı 2 içerisi ne oluyor? Pozitif değer oluyor. Pozitif değerse mutlak değerin içi dışarıya aynen çıkar arkadaşım. Artı x artı 3 şeklinde aynen çıkarttım. Peki burada işlemleri yaptığımda bu x'ler cırt cırt birbirini götürdü. En son geriye ne kalacak? Sadece 3 kalacak. Burada da sıkıntı yok hocam. Tamam. Gel o zaman son kısma. Eğer ki senin x değerin sıfıra eşit ya da sıfırdan büyükse, örneğin 1 ver. Sen x'in içine yerine 1 yazarsan mutlak x, x sıfırdan büyük bir değer alır ve dışarıya aynen çıkar. Aynen çıkardım. X artı 3 ifadesinde x yerine sıfırdan büyük bir değer verdiğinizde yine içerisi nasıl bir değer olacaktır arkadaşlar? Pozitif bir değer olacaktır. Mutlak değerin içi pozitifse dışarıya aynen çıkacaktır. Yani x artı 3 olarak dışarıya çıkardım. Gel gelelim bu işlemi yapmaya. İki tane x'imiz burada var. Bir de yanında kocaman bir artı 3 var. Artık biz fx fonksiyonunu parçalı fonksiyon biçiminde yazabiliriz. Fx fonksiyonu eşittir dedim. Bakın 3 parça şeklinde yazacağım. İlk parça x eğer ki eksi 3'ten küçükse bizim fonksiyonumuzun kuralı eksi 2x eksi 3'müş. Yazdım hocam. Geldim. Benim x'im eksi 3 ile 0 aralığında bir değer alıyorsa fonksiyonum sabit fonksiyon özelliği gösterecek ve yerine sadece 3 yazacağım.
Ve son durum. Benim x değerim sıfırdan büyük ya da eşit olduğu durumda fonksiyonumun ifadesi kuralı 2x artı 3 olarak yazılacakmış. Tabi isterse biz bunun grafiğini de çizebiliriz artık ama ben bu soruda grafik sorulmasını istememiştim. Sadece parçalı fonksiyonun nasıl bulunduğunu göstermek istedik. Bu şekilde gösterilir. Eğer ki senin sınavında da gelirse mutlak değerli ifadeyi genelde parçalı fonksiyona çevirme soruları gelir. Konumuz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer izlediğiniz videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, daha çok video istiyorsanız abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarından bizi takip edebilir, yorum ve önerilerde bulunabilirsiniz.